Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu patiğin uç kısmını göstereceğim. Böyle iki renkli sade patiklerinizde kullanabileceğiniz bir ön kısım. Ben çok beğenerek yaptım. Çok da güzel oldu. Bunun da bu modelin de yapılışı kanalımda var. Bunun linkini açıklamalar kısmında paylaşacağım. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Ben sadece bugün şu kısmı göstereceğim. Burun kısmını göstereceğim bu videoda. Başka patiklerde de kullanabilirsiniz. Bu 2 2 eksilteceğim. 1 2 3 parçayı 2 2 eksilterek yapacağım. 3 parçayı da 2 2 böyle ekleyerek yapacağız arkadaşlar. Ön kısmı, ortası böyle oluyor. Kenarlardan da böyle dağılıyormuş gibi bir görüntü olacak. Bunu yapacağız. Diğer patiklerde de kullanabilirsiniz. Şimdi böyle kenara alıyorum. Ben patiğimin o yerine geldim. Şu şekilde bu modelin de dediğim gibi yapılışı kanalımda var. Şimdi başa gelelim. Ben gelmemiştim. Şöyle beraber burun kısmına beraber başlayalım. Şimdi burun kısmımıza geçiyoruz, kesmelerimize. 15 tane beyaz yapacağım. Tığımdakiyle beraber 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14, şöyle 15. Şimdi mavi ipime geçiyorum. Açık mavi bir ip kullanacağım. İpimi buraya sabitledim. 5 tane mavi. 1 2, mavi de burada yürütelim. 3 4 ve 5 tane mavi. Burada 2 tane ilmeğimiz kalacak. Bunları almadan geri döneceğiz. Yine aynı işlemi kendi renkleriyle devam edelim. 5 mavi yaptıktan sonra beyaz ipime geçiyorum. Evet. Şimdi 13 tane beyaz yapacağız. Tığımızdakiyle beraber 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şöyle 13 tane beyaz yaptım. 5 tane tekrar yine mavi yapacağız.
Bu işlemi tığımızda ilmek 6 tane ilmeğimiz kalana kadar bu şekilde yapacağız. Son ikiyi almadım, geri dönüyorum. Başa geldik. Şimdi bu sıramızda 11 tane beyaz yapacağım. Tığımdakiyle beraber 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şu şekilde 11 tane beyaz yaptım. Mavi ipimi alıyorum. 6 tane mavi. Pardon, 5 tane mavi. Şöyle. Son 2'yi almadan geri döneceğiz. Geri dönelim. Başa geldim. Bu sırada 9 tane. Bu sırada tığımızdakiyle beraber 9 tane beyaz yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle 9 tane beyaz. Mavi ipimi alıyorum. 5 tane mavi. Geri dönüyorum. İlk önce tek, sonra 2 2 alarak başa kadar gelelim. Başa kadar geldik. Bu sırada 7 tane beyaz, 5 tane mavi. Geri dönüyorum. Başa geldim. Şimdi bu sıramızda 5 tane beyaz, 5 tane de mavi. Şu an tığımızda 10 ilmek var. 6 ilmek kalana kadar bu şekilde 2 2 eksilteceğiz.
Başa geldik. Şimdi 3 tane beyaz, 5 tane mavi. Geri dönelim. Şimdi tığımızda 8'de. Şimdi en son kesmemizi yapacağız. Tığımdaki ilmeğim kalıyor. Hemen yanındaki 2 ilmeği mavi, yani buraya 5 tane mavi yapacağız. Tığımızda toplam 6 ilmeğimiz olacak. Şu şekilde kesme işlemimiz bu şekilde bitecek. Geri dönüyorum. Beyazda beyazda aldım. Şimdi toplama yaptığımızı bu 2 2 eksilttiklerimizi 2 2 ekleyeceğiz. Bunu da lacivert ipimizle yapacağız. Lacivert ipimizi sabitliyorum. Şimdi ipimi aldım. Bütün ilmeklerimi, tığımdaki sadece beyaz kalıyor. Bir ilmeğim. Geri kalanların hepsini lacivert iple toplayacağız. Bu mavi ipi de alt aşağı tarafa kadar yürüteceğim. Bir alttan bir üstten alarak buradan başlayacağımız için tekrar yürüteceğim. Ve tek tek ilmeklerimizi lacivert ipimize topluyoruz. Toplam tığımızda 22 tane ilmeğimiz olacak. Tüm ilmeklerimizi lacivertle topladık. Şöyle geri döneceğim. İlk önce tek, sonra 2 2 alarak başlangıç yerime kadar geleceğim. Arkadaşlar burada ben bu modeli yaptığım fiyonk modelindeki ön kısmı birazcık daha farklı. Bu birazcık daha farklı oldu. Yani iki tane çeşit, hangisini yapmak isterseniz. Ben bunu çok beğendim. Başka modellerde de deneyebilirsiniz. Sonuncuyu da beyazla aldım. Şimdi birinci parçamız bitti. Bundan böyle 2 2 eksilttiğimizden iki parça daha yapacağız. Şimdi ikinci parçanın da başlangıcını göstereceğim size. Kalanını size bırakacağım. Yine 15 tane beyaz yapıyoruz.
2, 4, 6 oldu. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Şimdi burada mavi ipimi alıyorum. Buraya 5 tane mavi. İkinci parçanın da başlangıcını yapmış olduk şimdi. Geri geleceğiz. Başa kadar. Şöyle göstereyim. Biz şimdi şuradayız arkadaşlar. Şu parçayı bitirdik. Şimdi şu parçanın birinci kısmını yaptık. Bundan aynı böyle 6 tane 6 tane ilmek kalana kadar eksilteceğiz. Bir tane daha yapacağız. İkinci parça. 3 tane parçamız bitecek. Dördüncüye geldiğimizde 2 2 ekleyeceğiz. Onu göstereceğim. Ben de tamamlayayım. Aynı şeyi tekrar göstermemek için. Bundan iki parça daha yapalım. Bunun gibi. 3 tane parça olacak. Dördüncü parçada görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın üçüncü parçaya geldim. 2 eksiltmelerimi bitirdim. Toplamayı da beraber yapalım diye bıraktım. 1, 2, 3. parçadayız. Şimdi turuncularla alakalı laciveti aldım. Tüm ilmeklerimizi lacivert ipimizle <clears throat> toplayacağız. 6 ilmeğimiz kalana kadar kesmiştik. Son bir ilmeğimizi de, yani 5 tane maviden sonra bir tane beyazımız kenarda her zaman kalıyor. 2 2 eksilttiklerimi 2 2 toplayacağım. Yeni öğrenenler için de gayet kolay bir model. Düz yapıp düz kenarına motif koymadan, burayı motif yapmadan da yapabilirsiniz. Dümdüz renkle örüp sadece ön kısmını bu şekilde yapıp sade sevenler için şuraya da bir fiyonk yapabilirsiniz önüne de ipten. Gayet şık durabilir. Tüm ilmeklerimizi topladım. Şimdi geri dönüyorum. Bu kez eksiltme yapmayacağız. 2 2 eksiltiyorduk. Şimdi artırma yaparak gideceğiz. Tüm ilmeklerimi topladım. Son bir taneyi de beyazla topluyorum. Şimdi bir tane kenarda ilmeğimiz beyaz. Hemen yanına 5 tane mavi yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Şu şekilde 6 ilmeğimiz oldu kenardakiyle beraber. Geri dönüyorum.
Şimdi burada ilk 3 tane beyaz yapıyorum bu sırada. Lacivert ipimi de her zaman yukarıda tutacağım. Toplamalarımızı onunla yaptığımız için. 5 tane mavi, 3 tane beyaz, 5 tane mavi. 8 ilmeğimiz olacak. Geri dönüyorum. Başa geldim. 5 tane beyaz, 5 tane mavi. Toplam 10 ilmeğimiz oldu. Geri dönüyorum. Başa geldim. Şimdi bu sırada 7 tane beyaz yapacağım. Laciverti de her zaman bir üst sıraya taşıyorum. Böyle taşıdığımız zaman şu kenardan bu şekilde gitmiş oluyor. Değilse buradan buraya kadar çekmemiz gerekecek. Aralarda boşluk olunca ayağımıza giyerken tam bu ayak parmakların olduğu yer olduğu için parmaklara geçme ihtimali çok yüksek. O yüzden yürüterek götürürseniz hiçbir sıkıntı olmaz. 2, 4, 6, 7 tane beyaz yaptım. 5 tane mavi. Geri dönüyorum. Yine burada da lacivert ipimizi yukarıya taşıdıktan sonra 9 tane beyaz yapacağız. 9 tane beyaz, 5 tane mavi. Geri dönüyorum. Başa kadar geldim. Bu sırada 11 tane beyaz yapacağız.
5 tane mavi, geri dönüyorum. Toplam 16 ilmeğimiz oldu tığımızda. Burada 12, 13 tane beyaz yapacağım bu sıramızda. Toplam 18 ilmeğimiz olacak. 5 tane mavi. Geri dönelim. Başa kadar geldim. Bu sırada 15 tane beyaz yapacağım. 15 tane beyaz yapıyorum. 5 tane mavi. Toplam tığımda 20 tane ilmeğim oldu. Geri dönüyorum. Başa kadar gelelim. Başa kadar gelelim. Bu 20 tane ilmeğimiz oldu şu an tığımızda. Son toplamayı lacivert ipimizle toplayacağız.
Şimdi lacivert ipimi alıyorum. Bu ipimi de arkadaşlar buraya şimdi buradan başlayacağımız için böyle ben ipi şöyle kaldıracağım. Bu tarafa doğru getiriyorum. Şimdi lacivert ipimi aldım. Bundan toplamaya başlıyorum ve mavi ipimi de bu tarafa geçirdim. Şimdi burada böyle upuzun kaldı. Bunu böyle bırakmayacağız. Şimdi yürüteceğiz bunu ipin içinde. Şu şekilde. Bir lacivert ipimi alttan çıkartacağım. Şimdi düz öreceğim. Üstten. Alta ipi takıyorum. Bu şekilde bir de üstten. Tüm ilmeklerimizi lacivertle toplayacağız. Bu maviyi de yukarıya taşıdık. Bunu da burada uzun kalan yeri de tek tek bir alttan bir üstten alarak arada yedirerek götüreceğiz. Şimdi onu da göstereceğim böyle yapmamızın sebebini, nasıl bir görüntü ortaya çıkacak. Şöyle oldu. Bakın hiç mavi görünmedi artık. Şu mavi yürüttüğümüz için arada kaldı. Topladık tüm ilmeklerimizi. Şimdi geri dönüyoruz. Değilse upuzun bir mavi şeklinde ip kalacaktı. Yine ayağımızdaki yerkenek takılacaktı. Kessek çok uğraştıracak bir düğüm olacaktı. O da acıtacak büyük ihtimal düğüm olunca. Ama böyle arada yürütünce hiçbir şekilde gözükmüyor. Son ilmeğimizi beyazla alıyorum. Şöyle tekrar bir daha göstereyim. Bakın hiç uzantı yok arada. Burada da yürüterek götürdük. Buradaki iplerimizi de yürüttük. Şimdi yine mavi ipimi alıyorum. Şimdi başlangıcını göstereyim size. Devamını size bırakacağım. Bu da aynısını devam edeceğiz. Bir alt sırada yaptığımızın 5 tane tığımın kenardaki bir beyaz kalıyor. 5 tane mavi yapıyorum. Şimdi geri dönüyorum. Aynısını ikinci kez ve üçüncü kez yapacağız. Burada 3 tane beyaz yapacağım. Laciverti de tabii ki unutmayalım. Taşıyacağız. 3 tane beyaz, 5 tane mavi. Bu şekilde burada yaptığımızın aynısını yapacağız arkadaşlar. Şöyle burada yapmış halimizi göstereyim. Biz şimdi şunu yaptık.
Şimdi şuradan bunu yaptık ve buna geçtik. Bunu yaptık. Bu şekilde böyle böyle yapalım. Evet, son toplamayı da yine lacivertle toplayalım. Bunu da topladıktan sonra bunun son toplamasını beyazla toplayacağız. Yine orayı göstereceğim. Bu ikinci parçamız böyle 2 2 toplayarak ekleyerek yaptığımızdan tekrar bundan bir tane daha yapacağız aynısından. Sonra bitiyor zaten model. Son kısımda görüşürüz. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, ben yarıladıktan sonra size göstermek istedim. Biz beraber bunu yapmıştık. Buna başlamıştık. Bunu bitirdim. Şimdi diğer son parçanınkini de yarısına geldim. Şimdi burada 4, 6, 8, 10, 11 tane yapmışım. Devam edelim beraber göstermek için. 13 tane yapıyorum bu sırada. Birkaç sıramız kaldı. <clears throat> 13 tane beyazımızı ördük. 5 tane mavi yapıyorum. Toplam 18 ilmek oldu. Geri dönüyorum. Başa geldim. Burada 15 tane beyaz yapıyorum. Son artık mavi yapacağız. Sonrasını beyazla toplayacağız. 15 tane beyaz örelim. 14 şöyle 15 tane beyaz, 5 tane mavi. Şöyle geri dönüyoruz. Burada mavi ipimle işim bitiyor. Şöyle mavi ipimi de keseyim. Burada ipimi sabitleyeceğim. İki kere düğüm atarak açılmaması için sabitlemiş oluyorum. Sonra da bu kalan ipi aralarda yürüteceğiz. Dolaştırarak yürütelim. Biraz fazlalık kalırsa da şöyle kesebilirsiniz ucunu da. Bu şekilde yürüttük. Kaybettik arada. Şimdi bu 20 tane oldu ilmeğimizde. Şimdi son sıramızı 22'ye tamamlamak için lacivertle yapıyorduk. Şimdi lacivert yapmayacağız. Beyaz ipimizle tüm ilmeklerimizi beyaz ipimizle toplayacağız. Burun kısmımızın son kısmı son sırası da bu şekilde bitmiş olacak.
Buradan sonra hangi modeli yapıyorsanız ona devam ediniz. İster bu modelle ister başka bir modelle. Bu sıradan sonra bitiyor. Son ikiyi de aldık. Bu şekilde burun kısmımızı yapmış olduk. Bitti. Güzel, farklı bir model. Yeni yapanlar için de çok kolay bir model. Rahatlıkla yapabilirsiniz. Dediğim gibi bunun da linkini paylaşacağım açıklamalar kısmında. Oradan bakarak isterseniz bu modeli yapın. İsterseniz daha farklı bir model yapabilirsiniz. İsterseniz burayı dümdüz beyaz örüp önünü bu şekilde yapabilirsiniz. Yeni öğrenenler için kolayca yapılacak bir model. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abonelik ücretsiz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.